Ha bu saçlar uzun ama burundan bizim oradakilere benziyor. Şş, bak bakayım sen nerelisin?
Ne edeceksin da?
De, çal bakayım bizim oralardan.
Söylersen çalarız.
Söylerik.
Sana konuşma demedi mi kız?
Ben konuşmuyorum ki.
Ben seni sevduğumi da dünyalara bildirdim.
Ben seni sevduğumi da dünyalara bildirdim. İndirdin kaşlarını babanı, babanı mi öldürdüm. İndirdin kaşlarını, indirdin kaşlarını babanı, babanı mi öldürdüm. Endereye, dereye da al dereden taşları. Endereye, dereye da al dereden taşları. Geçti bizden sevdalık, al cebim, al cebimden saçları. Geçti bizden sevdalık, al cebim, al cebimden saçları. Kız evinin onine da seyrettim kilimi. Kız evinin onine da seyrettim kilimi. Oldu hayli zamanda görmedim, görmedim sevduğumi. Oldu hayli zamanda, oldu hayli zamanda görmedim, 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 oy görmedim sevduğumi.